Evet, Gümüşalan köyündeyiz. sekiz Ekim iki bin yirmi üç. Muzaffer Hatun'la ablam oturuyorlar. Evet Muzaffer Hatun, ne yapıyorsun?
Sekiz mi la bu? Sekiz mi iki? İki.
Kaç?
Yedi diyorsun. Ha, tamam.
Ne diyorsun, nasılsın?
Çok iyi. Sağ ol.
Kızlardan kim yanındaki?
Teşekkür ederim. Nezaket.
He.
Biz Rakip.
Ha, nezaket mi?
Kıymetli adamdır bırakmıyor.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Ee, sen sen herifi ne yaptın?
Herif burada.
Ha, köyde mi burada?
He he burada.
Hani nerede ya?
Araya öte ağaç kesiyorlar işte şey, memeline, deli
He. Sonra anama bakayım diye herifini ihmal etme.
Ama ne yapayım?
Ne yapayım oğlum mu?
Ha, bak sen de.
Evet, buradan kardeşlerine bir şey diyor mu? Aha.
He he geliyorum geliyorum.
Geliyor mu?
Geliyorum
Evet Muzaffer Hatun.
Çok şükür yavrum.
Kaç çocuk vardı senin? Kaç çocuk?
Canım sağ işte, şükür Allah'a.
Senin kaç çocuk var?
<laughs> Benim beş.
He.
Ne beşi be?
Altı mı?
Ne iki oğlan dört kız ya kendinden.
Altı, dört kız, iki oğlan, altı.
He, dört kız iki oğlan.
Altı da ötekinden. Şu on bir, on beş de ondan.
On iki. Beşten on bir.
Hadi.
Öteki nasıl oluyor ya?
Ee?
Öteki nasıl oluyor?
Kumasından.
Senin kumada mı vardı?
Basından bir otur Rakip otur.
He, ondan beş ondan.
Ha. Ne bilmiyor muydun sen?
Ben biliyorum da izle,
He.
Benimki altı.
izleyenlerimiz belki bilmiyor.
Benimki altı yeter olmuş. <laughs> Bir fazla olmuş.
Beş de onun var.
Sen e, alt kuma mı üst kuma mı? Üste sen geldin.
Ee? <laughs> İşte.
<laughs> Niye geldin ki evladıma ya?
Sen, sen bilmiyor musun olduğumu?
Ben biliyorum biliyorum da niye geldin ki niye?
Sen daha neyle konuşuyorsun ya yürekten?
Hiç bekar kimse mi yoktu? Niye geldin?
Niye sen mi kalmadı dedi.
<laughs>
He.
Rakip abi ne arıyorsun? Nesini çekiyor?
Aa, Adem'in hanımı da geliyor. He he, video çekiyorum. Hani ya kız yok yanında?
Ne var mı kalk.
O Narya'nın torunlarla oynuyor.
Yok mindere oturmuyorum gidiyorum.
E, küçük çocuğu kime bıraktın?
E, şeye bıraktım anneme.
Annene.
Ben tanıyamadım.
He.
Hangi annene? Ha, kaynana bakabiliyor mu nasıl?
Kaynanama. Beşiğe beledim.
He, ağlarsa?
Yürü uyandı diyordu, yürü bekleme yürü.
Evet.
Ay ay canım benim.
Poşeti getiremez mi? Bunu aldım elime. Yürü kızım yürü.
Hoş geldin, hoş geldin.
İyi getiremedin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Allah
Serve Hatun.
Sen de hoş geldin sen de ha.
götürsün.
He anam benim canım benim.
Yurdanur Bey ne diyor, nasıl?
Ey, Manastır'a cenazeyi öldü.
Kim ölmüş Manazköy'de?
Hamdi'nin hocanın ablası Necibe Hanım.
He.
Ha, bu on cenazesi var.
Bu cenazesi var.
He gel.
Allah rahmet eylesin. Evet Nezaket sendeydik. Ee, kardeşlerin, ablan neyse bir şey diyor mu?
Ha dur. He.
Karaylulara, mürüslere.
Dur. Alaylara hepsine diyeyim.
Ben kötü diyorlardı zaten onu.
Refai abimi öpüyorum. Salih abimi öpüyorum. Yeğenlerimi öpüyorum gözlerinden. Onları yengemin.
İzmir'de Arzu var.
He. Arzu Yeter yengem. Çocukları öpüyorum. Hepsini, bütün akrabamı hepsini öpüyorum.
Hadi Allah'a emanet ol.
Ha, hadi Allah'a emanet olun.
Dur dur hadi. Adem'e selam hadi Adem'e.
Hadi.
Adem daha da ya. Adem.
He,
Ne yapıyor Adem
Çocuğu
dur, dur, Adem
dağda?
uyanmış ya ağlar ey mi?
gel şöyle.
Yürü.
Çocuklara iyi bak ha, kızlara.
Poşeti getiremedim de onu aldım.
Kızlara elimize gelene bakıyor.
Bak bak.
İkisi kız mı kız? Birisi kız ya.
Kaynası çocuğu uyandı dedi.
İkisi oğlan birisi kız. Adem muhtar oluyor bak.
Hoş geldin anam, hoş geldin.
He.
Hoş.
He, o oğlan da var, oğlan da var.
Oyunu vereceksin Adem'e. E, oğlan da bak.
İki kız bir oğlan he.
Ne diyorsun Sevren?
He he, ödemini selam ver.
Ne yapmak ekmek mi?
Manastır'da cenaze var diyorlar da kim olduğunu bilmiyordum ya.
He.
Necibe bu, Necibe bu.
He.
Ahmet canıma.
Sevgi yenge hoş geldin, sefa aldın hanım canım benim.
Hoş bulduk he.
Nasılsın canım, iyi misin?
kırk yıllık komşuyordu, hem akrabaydı he.
Ana bacı mı?
Hadi hocadan gittilerdi, gelmediler bilmiyorum.
Eski rahat.
E seni de niye götürmedi ya?
Ben ne arayayım anam?
Niye?
He.
Evde malım var, şeyim var.
He.
Hastayım.
Ma mallara sen mi bakıyorsun, Yurdanur Bey mi bakıyor?
Daha nasıl nere var?
Ay beni konuşturma, kim bakacak?
O da bakar o da.
O bakıyor o. <laughs>
He.
On bakayım.
Ben hastayım.
Baba nasıl baban?
İyi iyi. Git de bak bir akraban.
He, akrabamız.
He,
Seni
Tabii ya, bana
doğru ya.
izleyenlerine,
Ne kalıyor?
niye
çocuklarına, torunlara bir şey diyor mu buradan?
Dayısı.
Çok çok selam söyle.
Ee, Yurdanur Bey'e bir şey diyor mu? Ben yükleyince ona gönderirim WhatsApp'tan.
<laughs> Ona da selam söyle. <laughs>
Sen söyleyeceksin sen. Herif daha beni bırakıp gitmedi.
Ee, olsun bu mecbur.
Ne var ne yok?
Mecbur.
Ne etti Hatice, nerede?
Nereye gitti? Hacı anasıyla gitti.
Evet abla.
He, ben oraya inmedim.
Ha.
İyiyim. Şükür Allah'a. Allah bu günlerimizi geri koymasın.
Şey yok mu? Telefon ara da gelsin acı. Niye? Sen de mi telefonsuzsun?
Elimiz ayağımız tutuyor şimdi ya.
Telefonun numarası yok bende. Bende bir iki var, ben kiralıyım ben.
Müze, müze,
Taşkın'a, Taşkın'a Recep'e selam.
Kiranın var.
Müzeffer Anam'ı
Niye? Gelinin numarası
Recep.
ziyarete geldik ha.
olmaz mı?
He.
Benim de telefonun
Ben de.
Taşkın'a Recep'e selam.
şarjı bitmiş.
E kaç ben arayayım.
Hepsine.
Ben öyle arayamıyorum.
Çocuklarımın hepsine.
Hepsine.
Numarasını arayayım. Öyle arayamıyorum. Beni kaydedecekler de öyle.
Komşularıma, çocuklarıma, beni tanıyan cümleden kardeşlerimize selam.
Gidiyor mu, gidiyor mu? Gidiyor mu?
Ha.
He, gideceğim gideceğim.
Güle güle hayırlı
Kardeşlerim hepsi.
Ha, buraya sen tütün mü diktin bu sene?
yolculuklar versin. Yolları hayırlı gelsin. Çok selam söyle hanıma.
Şey dikti pembe pembe.
Tütün mü diktin buraya? Tütün mü diktin?
Ha dikti.
Ben de ben oğlum, fenfenik, ben de. <laughs>
Kız, sen,
Dikti dikti. Bir de dikti.
Ben şimdi ben oğlum.
sen, sen tütün dikiyormuş diyorlar aslan mı?
Fenfenin, fenfenin.
He.
Ne yapayım bana
Ünlü
Fenfen.
adamla kavga yok dikeceğim.
almışım.
Kadir nerede bu sene gelmedi mi?
Yok.
Nereden geleceksin?
Dikeceğim, İmre vereceğim dedim.
Niye?
Emine ben dedim adamla kavga dikeceğim ben dedim.
Bir baharın gelmişiz işte, epey kaldıydı ya bir şartı.
Hı.
Şimdi gelmedi bilmiyorum.
Adam gideyim mi bakalım ne yapacak adamla kavga.
Gelir mi gelmez bilmiyorum.
Kadir'e bir şey diyor mu buradan?
Niye kavga ediyorsun canım? Dikme mi diyor?
Çok selam söyle.
Çalışma dedik aman.
Kadir, anan selamı var sana.
Çok selam söyle.
Bütün yalnız mı oluyor Necla?
Ne var?
Bedir'e bir şey diyor mu Bedir'e?
Aha ya.
Korkuyor musun?
Aha şuraya kız şurada.
Aha ya ambar
Korkuyor musun?
O görür seni, görür görür.
sahibi. Ne var onda
Aman
Şimdi görükmüyor de.
be?
sen de.
He?
Bedir'e bir şey diyor mu Bedir'e?
Kimse kaynatamadı şuraya ne
Ona da çok selam söyle.
Oraya ambar
olduysa
Öpüyorum, ikisini de
akşam git
dedi.
öpüyorum.
sabah gel.
He.
Oraya yakın diyeyim ben.
İkisini de öpüyorum. Hayırlı günler versin.
Aha şuraya şeyin sütünü oraya dikiyormuş.
Hacı olsunlar. Hacılıklar
Tütünün de bir
He.
açılsınlar.
sürü işi var.
Olsun vereceğim bunu şey kangal vereceğim ben hakikaten.
Kızlardan Nezaket var, Necla var, Seher var. Daha kim var?
Kangal vereceğim işte şey
Hacılıklar var. Hacı
He, bir
öyle
daha kimse yok kimse.
de
yazdırmayacağım.
Necla yukarı etti.
bir de er, bir de Erbaa da var.
Onu kim olsa kangal vereceğim ben olsa.
Necla yukarı gitti.
Huriye. O da mı köyde?
Ha, yukarı etti
Atacağım bir yere kimse ahına mahına gitmem
He.
kaynasıyla.
ben oraya.
Erbaa'daki kızına bir şey diyor mu?
Çok selam söyle.
Oldu, aleykümselam.
Hayırlı günler olsun, hayırlı olsun.
Hadi,
Sen söyleyeceksin, sen
Ha.
Selam
hadi gidelim.
söyleyeceksin.
söyle benden.
Ya
Gedek, gedek.
Ha.
merdiven olsa şimdi hemen nasıl bakıyor internet şey dedi.
Çok enise de çok benim şu kucaklar yer mi?
Tamam, tamam.
<laughs> Benim şu kucaklar.
Oo, ve, ha, Anise de çok selam söyle.
Aleykümselam,
Rakip
Anana da, anana
aleykümselam.
otur kahve yapayım hadi kahve yapayım.
da. Bir benim için yanaklarından öpüyorum ben de bu
Yok, yok, ben kahve içmem.
Otur kahve yapayım.
yeri.
kırk yılda bir içiyorum, daha içeli kırk yıl olmadı.
Ne kadar ekmeğini yedik, suyunu içtik ne kadar.
Ana.
Hatice ne zaman gidiyor?
He?
Hatice ne zaman gidiyor?
Boğun geliyor dediler ya.
On mu?
He.
Gidi gidi.
Ha.
Aşağı gidi gidi.
Ben telefon yoktu.
Hatice kim? Sizin Hatice mi burada?
Oğlana gel desin.
He
Gelin.
He he Hatice.
he.
He, kaynanasını bakmaya mı aldı?
Yurdanur.
Gedi gedi.
He he kaynana bakmaya geldi.
Kaç aydır buradaydı?
on beş gündür.
He, on beş gün he.
He.
E, o buradayken sen, o buradayken sen ne yapıyorsun ya burada?
Seninle Ragıp, seninle biz anamızı hiç bırakmak.
He.
<laughs>
<laughs>
İkimiz Allah razı olsun.
Daha iyi, daha iyi. Anaların ayağının altındaymış cennet.
He, bakın yavrum, Allah razı olsun.
Hadi yavrum hadi sağ ol.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim hadi. Allah razı olsun.
Kaç sene anasına bakayım bak.
Teşekkür ederim hadi. Çok çektin, çok çektin.
Bedir Hanım'ı da buradaymış ama göremedik.
Kaç kere çektin, kaç kere çıkardın lan? <laughs>
Neneyi çıkarlar neneyi. Nene çıkınca kaç yaşındasın sor bakayım bak.
Bu cevizler kimin cevizler?
Hadi canım. Ragıp, neneye söyle kaç yaşındasın diye.
He.
Niye şeylerini almamışlar
Nene, nene kim? Nene kim?
Nene, nene belki lokantısı.
kabuklarını?
He, kaç yaşındaymış söyle bakayım.
Kaç yaşındasın?
seksen, seksen, seksen.
Yok yok seksen değil
Kızın seksen.
seksende durur musun?
doksan.
doksana gitti, doksana, doksana.
doksan de.
Anamdan az küçüklüğün vardı. Çok olsa bir yaş.
doksana gitti, doksana, doksan.
Abla annem doksan mı?
Yanaştı,
doksan anam.
Bu da doksan, bu da doksan,
doksan tam yanaştı.
seksen diye ya elleme adı.
doksan bir doksana gidiyor.
Yok yok ne seksen.
Adem öyle niye seksen, seksen değil ya.
Ya seksenim diye yalan mı söyleyecek koca karı?
Ne de bunu anamla haklısın diyorlar.
Ya seksen, seksen değil doksan, doksan.
Çok kardeşlik geçinirlerdi anamla.
He, bilemiyorum artık.
Yok.
Tam doksan, tam doksana var, doksana.
Anam tam doksan.
Yanaştı, yanaştı.
Bu da doksan dedi şey.
He, yanaşı yani yüz yirmiye yanaştı diyorsun ama şurada ne kaldı ki?
O
Adem'in oğlu diyor ki
He,
otuz sene var, otuz.
elleri bir şey görmüş mü?
doksana gir Temmuz ayında diyor.
yetmişlik.
doksana girdi.
Nereye?
Açmaçlık, filtre.
Pirtik'te işiniz ne ya?
Filtre, filtre.
otuz dörtte oldu diyordu.
Pirtik'te ne yapacaksın?
otuz dördü sen.
<laughs> Yatmıyor da, da daha ne yiyecek ki oraya, oraya nasip etsin Allah.
otuz dörtlü be. Adem diyordu şey.
Ee, zaten en son ora.
Temmuz ayında doksana girdi dedi bize herhalde.
He,
Poşetimi içeri koyayım
Bakıyor da şey, benim
he, en son oraya.
da ben bakayım o zaman şey.
oğlu var ya çok akıllı.
Benim bacakta çalışmıyor. Şey konuşayım koy. Benim kafa yok.
Selam söyle.
Oğlana çıkarttırırım kendim gözüm kes.
Çok selam söyle, çok.
İyi, babana da buradan selamlar. Kamil Ağa'ya selam.
Giderler mi çıkartacağım?
Çok selam söyle.
Aleyküm selam.
Babana çok selam söyle bence.
Ha ha.
He ona hem taksiyle diyor hem gediğinde diyor.
Gözüm kesmiyor şey gözüm kesmiyor anam.
Yok baksana bacak bacak gitmiyor. Bacağım ağrıyor.
Gümüşalan köyünden hepinize sevgi ve selamlar.
Bacağı bir şey oldu.
Hmm, benim de şey nasıl?
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
O yüzden da ağladı.
Aa o şeye getirdim kıza ya.
Allah razı olsun.
Oraya indim he ne yapayım ya.